Merhaba, 2020 Mart ayında diktiğimiz ağaçlarımızın 3. yaş budamasını yapacağız. Her sene bir videosu vardı bu ağacın. Arap kızı elma fidanımız. Artık 3. yaşında çok fazla bir budama yapmıyoruz. Daha çok aralamalar yapıyoruz. Uç alımı yine yapacağım. Şöyle yine etrafını gezerek, gel abi yaklaş. Hangi dalları çıkaracağımıza karar veriyoruz zaten, bir göz kararı. Ben önce yan dallardan başlıyorum. İçeri giden dalları alıp önümü açıyorum. Şunu mesela daha önce bırakmışım. Güzel bir meyve dalı yapsın diye ama sürgün dalı verip burayı kapatmış. O yüzden bunu çıkarıyorum. Budarken niçin çıkardığımı hep söylemeye çalışıyorum. Biraz aynı şeyleri söyleyeceğim ama sebebini söylemem lazım. Hemen yine aynı dalın, bu kestiğim yerin daha yakın alabilirsin abi. Bak yine meyve dalı diye bırakmışız ama bu da gelmiş burayı kapatmış. Şuraya da basmış. Bunu da alıyoruz. Bir tane arkasında var yine. Geçen seneden gelen. Ama mesela şunu almıyorum. Şurada parmağımın ucunda. Bu şuradan şöyle güzel bir meyve dalı yapabilir. Yine bu daldayım. Yakın olanları aldım. Dalı kendime doğru tuttuğum zaman burada bir çatal yapmış. Şu ikisi birbirine baskı yapıyor. İçeride olanı alıyorum. Şimdi normalde böyle elma budayanlar tabii çok iyi bilir. Aslında şuradan keserler. Şuradan. Ne yaparlar? Böyle dıştaki dala bırakırlar. Ama ben bunu ilk budamada da söyledim. Bunda farklı bir teknik yapıyorum. Ne yapıyoruz? Tepe vurumu yapıyoruz dışa bakan gözden. Alttaki gözleri körlüyoruz. Avuç içine gelen gözleri. Böylece buradan yandan çıkmasını istiyoruz, yan dal. Çıkmış mı bakalım mesela. Bunlara aynısını yapmıştık geçen sene. Tam şuradan vurmuştuk. Bugün bana Levent abim yardımcı oluyor. Ona da anlatıyorum biraz. Buradan kesmiştik. Evet. Alttan hemen iki tane yan dal çıkarmış Levent abi. Bunları biz hiç açmadan kendisi yatay gelmiş. Yatay gelmesinin bir önemi var mı? Var. Daha iyi meyve tutuyor. Yani dik dallar meyve tutmuyor. Ama tabii burada rüzgardan dolayı istediğimiz gibi yönetemiyoruz her zaman. Mesela rüzgar ağacı biraz böyle içeriye doğru toplamış aslında. Yoksa yan dalları güzel vermiş. Şimdi yapacağım tek şey bu yan dallarda yine açımlar yapmak. Aynı dal üzerindeyiz. Burada dikine giden bir dal var ama meyve gözleri yapmaya başlamış üstünde. Bakın şunlar hep meyve gözü. Şunlar. Başlamadan önce makasımızı da çamaşır suyuna batırdık. Evet, bu dalda başka yapacağım hiçbir şey yok. Bunları olduğu gibi bırakıyorum. Hemen yan tarafa geliyorum. Yine burada basan bir dal var. Bunu dipten çıkarıyorum. Sıfır çıkarmazsak buradan yine sürgünler atıyor. Şurada ölü gözler var, gizli gözler. O yüzden bunu sıfır almamız lazım. Şunlar meyve gözlerimiz.
Bunun ucunu yine dışa bakandan şöyle, Levent abi biraz yaklaştık. Şöyle çapraz kesiyorum. Göz burada. Yan dallarda da eğer alacaksam ne yapıyordum? İki göz alıyordum. Yani şöyle iki parmaklık yerini alıyordum. Böyle dört avuçluk yeri değil de dört parmaklık. Bu. Şu da alt dalımızdı. Zaten bu bir meyve dalı olmak üzere bırakılmıştı. Buna dallandırdık. Çok ince dalların ucu almasını yapmıyorum. Kalınlaşırsa alıyorum. Buna da yine içe giden var. Bak ne kadar açısız gitmiş. Yani bu büyüdüğünü düşün, mümkün değil bunun büyümesi. Birbirine basacak. İçe gideni aldım. Bunu bıraktım yan dal olarak. Bunu yine açıyorum dışa bakandan. Hemen iki gözünü körlüyorum. Tabii takip etmek lazım. Yine de buraların dibinden atabilir. Evet. Bu ana dala bakıyorum, başka var mı? Çok kötü içeriye dallar atmış. Aslında tabii geçen sene kendini yeşil aksam yapmak için güzel bir şey. Şu altta yine birbirine basan var. Onu da aldım. Evet, o tarafa geçince bakacağım ona. Şurada içe gidenler var. Bunların ikisini de alacağım. Şöyle yatırdığım zaman dalı zaten bana söylüyor ne olduğunu. Bu da ileride basacak. Ben şunu teke düşürmeye karar verdim. Demin aslında onun ucunu almıştım ama rüzgar bu taraftan bastığı için dallar içeriye doğru gitmiş. Geldik bunun çatalına, üstüne. Burada ana dal olarak ben şunu bırakmışım. Arkasından hemen şu çıkmış mesela. Çok açısız. Zarar vermeden şunu alıyorum. Burada iki tane güzel dalım var. Bu basacak ileride. Şu arkadakini aslında arkaya doğru duruyor. Ama ikisinin arasında karar verdiğim için bunu çıkarıyorum. Evet. Şunların ucunu alalım. Körledim. Evet, bu dalda sadece şurada bir sıkıntı kaldı. Şurada ve şurada bir dal var. Şundan arasını açmak için ortadakini tercih ediyorum. Bunu çıkarıyorum. Tamam. Şu şimdilik bir meyve dalı gibi duruyor. Dursun biraz daha. Şunu alacağım. Zaten çok bir acayip bir eğimle büyümüş şurada. Evet. Bu kalsın. Ama biraz açacağım. Bunu biraz belki bağlarız ileride. Daha açık gitsin, şöyle yatay olsun, meyve dalı yapsın. Şunu aldım. Evet, bu dalda da aynısı olmuş. Kestiğim yerin altından gözler sürmüş aslında. Bunu kontrol etmemişiz demek ki. Çapraz kesiyoruz. Gözleri körlüyoruz. Burada da aynı durum var.
Evet, karışık olduğu için yine alıyorum. Tercih ediyorum. Şu içeriye doğru kıvrılmış. Bu sefer bu eski dalı çıkarıyorum. Ucunda yine birbirine çok yakın açıyla çıkan bir dal var. Alt taraftakini alıyorum. Böylece bu bu tarafa baktı, bu bu tarafa baktı. Şu da meyve dalı yapar diye bıraktık. Bundan ufak bir uç alımı yaptım yine. Bu yaşta bu lider, ana liderde tepe vurumu yapmayacağım. Biraz kalınlaşmasını istiyorum. Şu ana liderde yani. Tepe vurumu yapmayacağım. Önce bu yanları bir bitireyim. Onu da göstereceğim. Evet. Şuna geldik. Yine dar açıyla çıkmış burada. Evet, şurada ne kadar bak Levent abi atmış. Şu daha güzel ama şu alttaki biraz daha dışta olduğu için onu bıraktım. Bunlar da uç alımı yapıyorum. Şurası meyve gözü. Evet, burada hangisini tercih edelim Levent abi?
Bence şunu kessek iyi olur.
Şunu mu? Ama o daha kalın mesela.
Evet ya.
Ve ikisi de aynı açıda çıkıyor. Biraz daha kalın ve yüksek. Bunu kessek daha iyi.
Evet, o zaman kalsın. Evet.
Böyle bakıyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok. Şurada birbirine çok yakın iki dal var. Biraz alttakini tercih edeceğim. Kalın olmasına rağmen bu sefer üsttekini kesiyorum. Şundan şunun arası açılsın diye en azından. Aslında bu kalın.
Hı hı. Evet.
Yani her sefer farklı bir fikirle kesiyorum. Tabii ki hatalar oluyor. Ama bunu ağaç kendisi tolere ediyor. Burada da yine 3 tane ayırmış. Bu uzun olmasına rağmen içeride kalmış. Onu çıkarıyorum. Şöyle dışa gelen bir gözden de kesiyorum. Şu küçük meyve gözleri, dalları. Onları da uç alımı yapmıyorum. Evet, şu kaldı. Şu dalımızın ucu kaldı. <clears throat> Mesela bunu artık istediğim gibi büyütemeyeceğim belli oldu. Lidere doğru yaklaşmış burada. Normalde ana dalım benim bu. Bunu kesmemem lazım bu teknikte. Ama ben bunu bu sefer buradan çıkaracağım ki artık açılsın. Çünkü bu tarafa doğru basmaya başlamış. İstediğim gibi dışa gelmemiş. Şuradan eğilmiş dal. <coughs> Onu çıkarttım. Şimdi açıldı. Bir de uç alımı yapıyorum. Evet. Hatta şunu da şimdilik neyse gölge yapsın. Bu taraf güney tarafı ağacın. İleride çıkarabiliriz. Bir anda hepsine karar vermiyoruz yani illa çıkarmak için. Şurada 3 parmaklık bir ara bırakmış. Bunu da alıyorum. Dışa gelen gözden kesip körlüyorum. Evet. Şurada bir tane unutmuşum içe gelen. Şimdi çoğu bitti.
Evet, şu dalın içinde kalan bir tane varmış. Etrafını gezerken görüyoruz. Şurada içeride kalan bir dal var. En başta bıraktığım. Karar verdikçe kesiyorum. Evet, yani şurada da bir kargaşa var tabi. Şu bölümde dallar birbirine karışıyor ama bu dalın çok güzel bir uzaması var. Bu sene bakalım biraz büyüsün. Şurada meyveleri var. Sonra belki şu dala bırakırız. Şuradan keseriz. Şu dala bırakırız. Çünkü burası meyve gözü yapıyor. Daha fazla büyümez o da. Ancak şimdilik böyle bıraktığım için sıkıntı. Belki seneye şuradan keseriz. Yine fazla içeri gittiği için şuradan keseriz. Dışarı bırakırız. Bu sene yeterli. Şimdi ana dala geldik. Bu ana dal üzerindeki lideri belirleyeceğiz. Bir tanesini lider yapacağız bunların. Yani burada çok yakın çıktığı için ikisini de kesiyorum. Bunu biraz rüzgar sebep oluyor. Dalları birbirine bastırıyor. Evet. Şurada ikinci katımız var. Birinci katımız burası. İkinci katımız tam bu tuttuğum yerde. 3 tane dal var burada. Bu sene de buradan üçüncü katımızı alacağız. Oradan yeni gözler patlayacak. Alacağız. Ama tepe vurumu yapmıyorum. Bakalım ne olacak. Biraz kalınlaşmasını istiyorum bu dalın. Çünkü şunlarla hemen hemen aynı kalınlığa geldi. Şunlara göre biraz iyi ama şu dalla neredeyse aynı kalınlıkta. Biraz daha tepe vurumu yapmayıp kalınlaşmasını umuyorum. 3 yaşındaki bu Ferraduel ve Ferragnez bademlerinde 3. yaş budamalarını yaptım. Çok fazla bir budama sistemi olmadığı için 3 yaşta, en azından benim yaptığım öyle. Bunları görüntülemedim. Şu kadar bir dal çıkardım. Bu çıkardığım dallar genelde birbirine basan dallar. Mesela şuradan bir dal çıkarmışım, şuradan bir dal çıkarmışım. Daha dikine giden ve geçen senenin sürgünleri. Diğer ağacımıza da bakalım. Bu da Ferragnes. Bunda da yine öyle aman aman bir budama yok. 3 yaşta bir miktar dal çıkardım. Bu çalımı yapmıyoruz. Ben yapmıyorum yani. 3 yaşta. Aralardaki bazı dalları aldım. Şu da yine alınmış bir dal. Burada kalmış. Çok nadir dalların ucunu vurdum. Şöyle açmak için. Açılırsa, açılmazsa kökten çıkarırım onu. Evet. 3 yaş badem budamalarımızdaki fark da bu. 2 yaşa göre çok bir değişiklik yok. Birinci yaş budamaları biraz daha farklıydı.